Dostlar.
Çocuklar, harika bir tren yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız?
Haydi çıkalım hemen.
<laughs> Çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf çuf. Çuf çuf trenim, çuf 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 rayda gidiyor. Çuf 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 sıra sıra vagonları çekiyor. Çuf çuf trenim, çuf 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 rayda gidiyor. Çuf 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 sıra sıra vagonları çekiyor.
Birinci vagon, ikinci vagon, üçüncü vagon, dördüncü vagon, bu da beşinci vagon.
Bekle bizi gelecek istasyon.
<laughs> Çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf çuf. Çuf çuf trenim, çuf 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 rayda gidiyor. Çuf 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 renkli renkli vagonları çekiyor. Çuf çuf trenim, çuf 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 rayda gidiyor. Çuf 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 renkli renkli vagonları çekiyor.
Sarı, yeşil, pembe, kırmızı, bu da mavi.
Haydi yola çıkma vakti.
Çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf çuf. Çuf çuf trenim, çuf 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 rayda gidiyor. Makinist lokomotifte trenin düdüğünü çalıyor. Çuf çuf trenim, çuf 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 rayda gidiyor. Çuf çuf trenim, çuf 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 istasyonda duruyor.
Aa, herkes bindiyse artık yola çıkabiliriz.
Hadi gidelim.
Çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf çuf.
<laughs>